Bütün gün, bütün gün uğraştığın bu mu?
Birazcık ısıtayım mı? Evet Aydın bu.
Yemek için.
Evet.
Tüm gün.
Ee, tüm gün olur mu lan? Manyak mısın sen? Üçe kadar gittik ya, üçe kadar yaptık.
Niye sinir? Bana koyma, ben kendim koyacağım.
Tamam, al. Aa, ben çok merak.
Bırak.
Dökme yalnız. Hep döküyorsun.
Kim döküyor?
Sen
A- anne.
her yere döküyorsun Aydın.
<laughs> Anne.
Titrek elli.
Anne.
Bak ne yapıyor bak.
Ay benim kızım onun.
Yavrum benim.
Ay efendim.
Öyle mi yapıyor? Öyle mi yapıyor?
Söyle. Ha? Ha?
Öyle mi yapıyor?
Ha? Anne bu sehpa, bu sehpa ne renk?
Hatta alırken. Aa,
Bu sehpa siyah ha?
kahve.
Ay kız götünden patlatır adamı ha.
Ben hep onu siyah görüyorum.
Aa, görmüyor musun şimdi buradan?
Orada öyle, ışıkta öyle duruyor.
E, nasıl?
Yani ışıkta belki öyle. Hep siyah biliyorum ben.
Ay,
Hatta orada siyah diye bizim ışık.
ay kahverengi, ben bu eve siyah bir şey hayatım boyu siyah mobilya almadım.
Hayır bu siyah diye bize.
Onun ay tamam da o ay yok o cam diye öyleydi.
Ona uygun almış.
Yok.
İyi, tamam.
Pastanın hepsini bitirdin değil mi?
Ama neydi o kremasına olduğu gibi attım.
Ha.
Vallahi billahi.
Yemedin.
Aa,
Ha.
tatlı bir şey yarasın.
E var top çikolatalar var ya.